Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün hazır yufka ile çok pratik bir börek yapacağız. İsterseniz sabah kahvaltılarınıza, isterseniz öğlen çaylarınıza yapabilirsiniz. Mutlaka deneyin derim. Geçelim yapım aşamasına. Öncelikle malzemeleri tanıtayım. Bir tane büyük boy bu şekilde doğranmış domates, bir tane büyük kapya biber, bir tane yeşil biber, gördüğünüz küçük tabak dolusu doğranmış sucuk, bir bardak yetti arkadaşlar. Bir bardak rendelenmiş kaşar, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısı, bunu kenarlarına sürmek için kullanacağız. Bir şişe de maden suyu, 5 adet de yufka. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ıslatmak için sosu hazırlayalım. Bir şişe maden suyunu kaseye boşaltalım. Yarım çay bardağı da sıvı yağ karıştıralım. Her defasında yufkanın arasında sürerken karıştırarak sürelim. Çünkü yağ her zaman yüze çıkıyor. O yüzden karıştırarak sürelim. Sosumuz hazır. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Düz bir zemine yufkayı açalım. Evet. Hazırladığımız bu karışımdan arkadaşlar 3-4 kaşık dökelim. Evet, benim yufkam biraz büyük olduğu için ben 4-5 kaşığa yakın döktüm. Şimdi bu şekilde D şeklinde kapatalım. Evet. 4 eşit parçaya bölüyoruz. Şimdi sigara böreği sarar gibi uç kısımlarını sıkı sıkı şekilde sarıyoruz. Çok az bir yufka kaldığında uç kısımları bu şekilde kapatıyoruz. Kalan yufkayı da içe doğru katlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz iç kısmına da, bu sardığımız kısma da kaşar veya peynir, lor ne isterseniz onlardan da koyabilirsiniz. Şu an ben boş yapmayı tercih ettim o kısmı. Öyle de yapabilirsiniz. Daha bir farklı lezzeti oluyor. Her iki türlü de çok güzel oluyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. İlla bu şekilde boş sarmanıza gerekmiyor. İçine bir şeyler koyup da sarabilirsiniz.
Aynı geriye kalan yufkalarda aynı işlemi yapalım. Evet, tekrardan ikinci yufkaya da iç harçtan dökelim. Dörde böldük. Üç kısımlarını kıvırdık. Bu şekilde bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sarma işlemimiz bitti. Şimdi içini doldurmaya geldim. Bu gördüğünüz bütün kaşarı kullanmadım arkadaşlar ben. Ölçtüm. Bir su bardağına yakın kullanmışım. Size de bir su bardağı ölçüsünü veriyorum. Bu şekilde iç kısımlarını iyice kaşardan koyalım. Evet, iyice kaşar doldurduktan sonra arkadaşlar yumurta sarısını her yerine eşit gelecek şekilde sürelim. İsterseniz kaşarı koymadan da direkt yumurta sarısını sürebilirsiniz.
Boyun ve kimyon.
Evet, şimdi yumurta sarısını sürdük. Doğramış olduğumuz sucukları da ikişer tane olacak şekilde koyalım. Biraz doğrarken arkadaşlar ufak doğramaya özen gösterin çünkü içine sığmıyor. Hatta ben bazen ara ara bıçak yardımıyla büyük olanları kestim. Aynı şekilde sebzeleriniz de öyle. Çok büyük doğramayın. Ben biraz kırmızı biberleri falan büyük doğramışım. Ben arka planda geri küçülttüm. Bunu size belirteyim. Biraz ufak doğrayalım. Daha rahat sığsın diye. Kırmızı kapya biberleri de koyduk. Sucuktan sonra şimdi domatesleri. Domatesler bu şekilde olabilir. Büyük olduğu zaman güzel oluyor. Zaten fırına verdiğiniz zaman domatesler hemen sönüyor. Evet, son olarak da yeşil biberleri de ekleyelim. Bu şekilde yeşil biberleri de koyduktan sonra 200 derecelik fırında altı üst ayarda 20 dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi pişti, enfes oldular. Kokusu bütün evi sardı. Mis gibi oldu. Çok sıcak ama yine de size yakından biraz göstermeye çalışayım.
Çok sıcak olduğu için bölemiyorum ama denerseniz bana hak vereceksiniz. Mutlaka deneyin. Güzel yorumlarınızı bekliyorum Allah'ın izniyle. Tekrar bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.